Bugün iki bin yirmi model Opel Astra ile beraberiz. Aracımız iki bin on beş ile yirmi bir modeller arasında üretilen kasa. İstersen çek şöyle arabayı da biraz. Ee, aracımız C segment bir hatchback. Ee, yani C segment hatchback ne demek oluyor? Az önce bir tane i yirmi geçti mesela. B segment hatchbacklere göre biraz daha, e, segment farkı olarak kalitesini hissettiren bir model. Yani örnek veriyorum, bir Corsa'dan, bir i yirmiden ya da Punto'dan aklınıza artık ne geliyorsa o tarz hatchbacklerin ses yalıtımı olarak bir tık daha üstünde bir model. Sadece ses yalıtımı değil, hem özellik bakımından, e, hem de bu arabanın, e, motorunun performansı bakımından, yani aklınıza gelecek birçok bakımdan, e, segmentini hissettiriyor arkadaşlar araba. E, arabanın en sevmediğim özelliği, yani benim üç silindirli motorlara karşı bir ön yargım var. Ama dediğim gibi bu araba özelinde öyle bir kronik problem olmasa da, e, bu araçta üç silindirli bir motora sahip. üç silindirli, e, bin dört yüz C C, bin üç yüz bin dört yüz C C, e, turbo benzinli bir motora sahip bir model arkadaşlar. Aracımız yüz kırk beş beygir ve bunu gerçekten, e, sürüşlerde hissettiriyor. Sp-, sportif sürüşe gerçekten çok iyi cevap veriyor. Hem yol tutuşu, hem yalıtımı, hem böyle o ani gaz tepkisi. Böyle bir saniye kadar falan bir turbo gecikmesi var illaki. Ama turbo gecikmesi geçtikten sonra gerçekten gücünü çok güzel veriyor. Çok güzel yürüyen bir araç. Yani ben, e, yürümesini seviyorum. Teknik veri, verilerinde, e, son hızını iki yüz on kilometre gösteriyor. Bu hıza da, e, çok rahat ulaştığını söyleyebilirim. Ha, sadece şu var. Az önce yalıtımdan falan bahsettik. Hani dört bin devire kadar falan, e, yalıtım güzel. Ama dört bin devirden sonra o tipik üç silindirin böyle motosiklet sesine benzeyen bir devir çevirme sesi vardır. Onu kabin içine alıyor maalesef. Ama dört bin devire kadar da gayet ideal. Zaten hani yüz ile giderken iki bin beş yüz devir falan çeviriyor ortalama. E, bu da sessiz seyahat etmek için ortalama hani yüz yirmi ile falan giderken gayet hani yormadan uzun yolculukta yaptıracak bir araç bu araç. Şöyle tekrardan bir yokuş testi yapalım. Şu an mesela dört bin devire gelince çok net duyuluyor o üç silindirli sesi, kendine has sesi. yüzle giderken de ortalama iki bin beş yüz devir çeviriyor araba. bin iki yüz yetmiş kilogram ve üç yüz yetmiş litre bir bagaj, e, kapasitesi var. Jantlar da on yedi inç. Bagaj ka-, e, kapasitesi demişken, e, gel böyle bir bagajını da gösterelim aracımızın. İstersen aracı da şöyle bir arkadan da çek. Arkadaşlar bunun bir de iki bin yirmi birden sonra yeni kasası çıktı biliyorsunuz. E, bence bu kasa yeni kasadan da daha yakışıklı duruyor. Sizin yorumlarınız neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle gel bir içinde çek. Ekrana dokun.
üç yüz yetmiş litrelik bir bagaj kapasitesi var demiştik. Biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani şöyle anlatayım. Şurada bir orta boy valiz var. Ee, bunun içine bir tane büyük boy, bir tane de böyle orta boy valiz, e, sığar. Yani çok büyük bir aile için, e, bagaj yetmeyebilir. Ama dediğim gibi en nihayetinde bu hatchback bir araç. Bunun bilincinde olursanız, e, bagaj kapasitesi de bence gayet yeterli. Eğer kötü bir özellik olarak bahsedecek olursak, e, bunlardan bir tanesi de araç özelinde bir şey değil bu. Bizim ekonomimizden kaynaklı bir şey ama araç benzinli, turbo benzinli bir araç olduğu için, e, maalesef bir tık yakıyor. Şehir içinde, e, yedi litrenin altına düşeceğini çok zannetmiyorum. Bir de araç şeye çok gelen bir araç. Örnek veriyorum, ışıklardasınız ya da ara hızlanmalara falan, e, sportif kullanıma çok izin veren bir araç olduğu için yani bu aracı yaşı ileri değilse kullanan arkadaşlar muhtemelen, e, bir çıtır daha sert kullanacaklardır. Yani araç kullanınca yakıyor ama yakınca da gidiyor. En azından gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela şu an direkt geriye yapıştırdı beni. Şöyle çok hafiften de olsa bir turbo gecikmesi var. Turbolu bütün araçlarda olduğu gibi. O turbo gecikmesi, e, geçtikten sonra direkt araç gücünü veriyor ve dediğim gibi bu aracın bence en öne çıkan özelliği yüz kırk yüz kırk beş beygir olması. Çünkü yüz kırk beş beygir kağıt üzerinde olduğu gibi zaten bu da bir hatchback araç olduğu için bu arabayı çok güzel yürütüyor. Araç biraz, e, kirli, kusura bakmayın. Ben bir de öne oturacağım. Şöyle diz mesafesini görmüş olursunuz. Ee, benim boyum bir yetmiş, bir yetmiş iki civarlarında. Hadi diyelim ki sizin boyunuz bir seksen ya da bir yetmiş beş. Şöyle biraz daha geriye alıyorum koltuğu. Şu an ortalama bir yetmiş beş, bir seksenin bir sürüş pozisyonunu aldım. Arkayı çek, sen çeksene bir. Şu an arkada oturan kişinin diz mesafesine bakacağım. Bence çok çok yeterli. Yani hatchback bir araca göre çok çok yeterli bir diz mesafesi önde kalıyor. Yani uzun yolculuk bu araçla dört kişi, e, gayet yet-, yapılabilir. Çünkü dediğim gibi koltuğu bayağı bir geriye almama rağmen diz mesafemi görüyorsunuz. E, baş mesafemi de çek istersen. Tekrar ediyorum, boyum bir yetmiş, bir yetmiş bir. Baş mesafem bu şekilde gayet yeterli. Ama şu var, sizin boyunuz yüksekse hatchback aracın kendi formundan dolayı, getirdiği formundan dolayı şu arkaya doğru iyice bir, e, şey başlıyor. E, ne derler onu da, kısalma başlıyor ve bir eleştireceğim nokta da dikiz aynadan baktığınız zaman arka cam biraz küçük kalmış. Biraz arkanızı zor görüyorsunuz. Ve şu anda bayağı kirlenmiş olduğu için arka görüş dikiz aynadan hiç yok yani, öyle söyleyeyim. Hani klasik bir muhabbet vardır, Opel harareti sever diye, sıcak çalışır motorları. Bu da hem üç silindirli hem benzinli bir araç olmasından dolayı Araç çok çabuk ısınıyor. Yani soğuk, şu an zaten görüyorsunuz kış mevsimindeyiz. Bu mevsimde bile aracı çalıştırdığınız köşeye dönene kadar motor doksan dereceye ulaşıyor ve kaloriferi açtığınızda içeriği hemen ısıtmaya başlıyor. Araç otuz altı plaka bu arada. Ee, biz Kars'a git, e, gezmeye gittiğimizde de bu araçtan çok fazla gördük. Ee, soğuk memleketlerde tutulan bir araç yani bu özelliğinden dolayı, çabuk ısınmasından dolayı. Aracımızda start stop özelliği var arkadaşlar. Şu an, e, bir ön konsolu şoför gözünden görüyorsunuz. Aracın oturuş pozisyonu bence gayet yeterli. Gayet güzel böyle bir sportif de bir koltuğu var. Yani aracı zaten beygir olarak tatmin edici bir araç. Şöyle içine gömülüyorsunuz. Ee, start stop var demiştim. Frene basıp şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Aracımız da şöyle bir bize selamladı. Buzlanma uyarımızı verdi. Bu şekilde bir göstergemiz var arkadaşlar. Şöyle bir multimedya panelimiz var. Dijital klimamız, otomatik vitesimiz. El fre-, e, el frenimiz şu yeni tip şeylerden. Şu aşağı indirdiğiniz zaman el freni bırakılmış oluyor. Görüyorsunuz el freni boşta diyor. Bunu tekrardan yukarı çektiğim zaman da el freni çekilmiş oluyor. Onun dışında saklama gözlerine biraz değineyim. Şurada bir tane gözlük koyacağınız bir yer var. Telefon sığmaz buraya çünkü gözlük için üretildiği belli. Böyle bir saklama gözümüz var. Şurada bir bardaklığımız var. Bunları çıkardığımız zaman fincan koymuş arkadaşım buraya ama normal büyük iki tane bardak buraya rahat bir şekilde sığabilir. Burayı geri kapatayım. Şurada bir tane on iki volt çakmaklık girişimiz var. Burada bir tane kol dayamamız var. Bunda içi bayağı derin. Bir şeyler koyabilirsiniz işte. Evet, şu an hafif yokuş yukarı eğimli bir yolda sıfır yüz denemesi yapacağız. Ee, o yüzden kırk dört, altmış bir, doksan dokuzda bıraktım önden araç çıktığı için. Yani, e, kısacık yokuş yukarı bir yerde, yerde bile aracı gerçekten gücünü hissettiriyor. Direkt yüze çıkıyor. İlk başta da kalkış yapamamızın nedeni, e, bayağı bir pati attı arkadaşlar. Ama dediğim gibi şöyle performanslı sürüşlere çok elverişli bir araç. Vitesimiz otomatik demiştim. Vitesi böyle frene basıp attıktan sonra şu an boşa alıyorum. Burada park yardımcısını kapatabileceğiniz bir tuş, E S P'yi kapatabileceğiniz bir, bir tuşu, otomatik, e, start stop'u kapatabileceğiniz bir tuş. Ben bu özellikten nefret ediyorum arkadaşlar. Bunu ben bindiğim, yani bu özelliğe sahip bir araç olduğunda biner binmez ilk kapatacağım şey bu oluyor. Bu da şerit takip sistemini kapatacağınız bir, kapatıp açabileceğiniz bir tuş konsolu burada sizi karşılıyor.
Buradan D'yi alıp sola çektikten sonra artı eksi manuel vitese geçirebiliyorsunuz. Şu an D'ye geçirdim. Şöyle hafiften bir sarsıntı hissettiriyor geçtikten sonra vitese. Ablamız bize yol vermedi. Soluna hiç bakmıyor çünkü. Yokuş testimize şöyle devam edelim. Baya böyle gökyüzüne baktığınız diklikte bir yokuş burası. Ama araba bastıkça uzuyor, yüze kadar gidiyor yani bu yokuşta.
<laughs> Aa, dur bir. <laughs> Yani benim bununla ilgili bir hatıram da var. Anlatsam çok komik ama neyse.
Anlat anlat.
Ee, <laughs> ayıp. Yani bunu kapattıktan sonra. Araba iki.
Anlat anlat. Biz neyi koyup koymayacağımıza biz karar veririz.
Araba, araba iki, iki, iki buçuk yıldır bende.
Sefa Bey.
Tamam. Ee, iki buçuk sene önce kaç liraya almıştın sorma sahip?
Ee, dokuz yüz altmış almıştım ki o dönemde bayağı uygun almıştım. Tanıdıktan aldım. Ee, normal piyasası bir milyon iki yüz bindi. Ben dokuz yüz altmış almıştım.
Yatırım olarak bakınca ama kötü bir yatırım değil mi? Altına bağlasan
Çok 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 kötü. Şu an eğer ben e, altın almış olsaydım o dönemde e, sanırım bu araçtan üç tane daha alabiliyordum.
o kadar değer yani.
Evet.
İki buçuk sene içinde sorun çıkardı mı sana?
Sıfır sorun çıkardı. Ee, sadece bir defa Karadeniz'e gitmiştik. Karadeniz'e gittiğimde geldiğimde oksijenden dolayı bir e, hata vermişti. Rakımdan dolayı, aynen. Rakımdan dolayı bir hata vermişti. E, onu da serviste çok rahat yaptılar.
Bakımları serviste yaptırıyorum o zaman.
Bakımları serviste yaptırıyorum.
Kaç binde bir?
E, yani şöyle on binde bir yaptırıyorum ve şey e, garantisi zaten geçen e, iki bin yirmi beşin on birinci ayında bitti. Ve sürekli serviste yaptırdım tüm bakımlarını. Gayet de iyi durumda şu an. Hiçbir sıkıntısı yok. Yakıt tüketimi gerçekten e, şöyle iyi yakıyor ama e, şey olarak da performans olarak da hakkını veriyor. Uzun yola çıktığında ondan sonrasında şehir içinde de ya, performanslı bir araba. Ona göre de gerçekten yakıt tüketimi fazla. Şöyle yüz kilometrede yedi litre yakıyor diyebilirim.
Hmm, peki bagajı falan e, iyi mi yani? Memnun ediyor mu?
Ya şöyle ben bekar biri olduğum için e, genellikle <laughs> yani bagajda çok bir işim olmuyor.
Bekar derken?
Sadece tatile giderken orada da bagaj gerçekten benim işimi görüyor. Sanırım dört yüz elli litre olması lazım bagaj hacmi.
Hmm. Evlenince değiştirmeyi düşünüyor musun yoksa yeter mi bir süre?
Evlenince eşime vermeyi düşünüyorum. O da bana e, daha büyük bir araba alacağını söyledi. Bakalım.
Hmm, Ne, ne mesela?
Kronik olarak şu ana kadar hiçbir arıza vermedi. Sadece e, şu hatası var diye biliyorum. Bazen devirli kullanmadığında e, neydi onlarda? Bir turbo hatası veriyor. Ama onu devirli kullanmadığında bu hatayı veriyor. Bu hatayı bir kere bende de verdi ve götürdüm. E, o garant, garantisi devam ettiği için de e, servistekiler şey demişti: abi buna bir e, yazılım atalım. E, bir sıkıntısı yok. Sadece bunu devirli kullan. Devirli kullanmaya başladıktan sonra e, bir sıkıntı yaşamadım ki bu hatayı ilk aldığım dönemde yaşadım. Orada da hani biraz arabayı denemek amacıyla gerçekten e, köklüyorduk e, gazı. Devirli kullanmıyorduk. O yüzden de biraz sıkıntı yaşamıştım o dönemde.
Ki motor hatası bile biraz sıkıntılıdır. Orada tek problemimiz oldu. Onun dışında ben iki buçuk yılda bir problem yaşamadım.
Alırken peki başka aklında e, model var mıydı? Yoksa direkt sadece bunu mu alacağım demiştin?
Benim hiç aklımda bir şey yoktu gerçekten. Sadece bakıyordum. Hani ne olsa onu alırım diyordum. Karşıma bu çıktı. Tanıdık bir e, arkadaştan aldım. Uygun olunca direkt aldım, geçtim. Hiç araba araştırmamıştım. Ha, o dönemde de baktım hangi arabalar vardı o fiyat performansında. E, Bayonlara bakmıştım. E, aynı.
Bu segmentte Golf de var da bu kadar temizi gelmez herhalde o paraya.
Evet, yani çünkü bunun şey kilometresi gerçekten iyi durumdaydı. Şu an araç kaç binde? yetmiş sekiz binde olması lazım. Ben kırk bin kilometre yaptım aldığım dönemde. Araç da otuz yedi bindeydi ve hepsi uzun yolda yapılmıştı.
Hmm. Şu an satmıyorsun ama satılık değil mi şu an?
Yok, şu an satılık değil ki uzun bir süre daha kullanırım.
Tam başka araba.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Erkek arkadaşıma da yorum yapmayın.
<laughs>
Bu araçla ilgili yorumlarınız varsa belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.